Hayırdır? Ablan uyanmadı mı? Nerede kaldı?
Anne vallahi uyandı da sabahtan beri tuvalette sürekli kusuyor, anlamadım ben de.
Aa, hayırdır? Aa. Ya.
Ay.
Neyin var Nilüfer?
Ay anne ne bileyim böyle var ya kalktığımdan böyle bir midem bulanıyor, bir kusuyorum, bir şeydim herhalde dokundu.
Aa.
Böyle bir lokma bir şeyler atayım diyorum, gideyim yatayım ha.
Hadi hadi hadi.
Tabii sürekli köftecidesin tabii sen de yorulup duruyorsun.
Tabii ondan da oldu. Al bir lokma bir şeye bak, tansiyonun düşükse biraz çıkarır hiç değilse.
Ay yok.
Domates vereyim.
Yok ablacığım yok. Ay yok, ekmek yiyeyim anne, ekmek. Ekmek yiyeyim. Oh.
Hala.
Bu da halası Evet.
Ya şuramı düzeltsene, şu arkamı.
Bu da iyice halacı oldu ha.
Oldu mu?
Bakayım. Heh, tamam oldu.
Ay maşallah size. Hepiniz de çok güzelsiniz.
Ya halacığım teşekkür ederim sağ ol da. Ya ben bu kıyafete uygun bir ayakkabı bulamadım. Ne giyeceğim altına bunun?
Ben de bir sürü ayakkabı var, vereyim bir tanesini.
Çanta.
Ona uygun çanta da var.
İyi peki hadi o zaman.
Annem nerede kaldı?
Ha, annem siz çıkın kapatın dükkanı ben arkanızdan geleceğim dedi ama gidiş o gidiş bir daha ses seda yok.
Tamam da bence bir arayalım ya geç kalırsak?
İşte Songül abla hep iş hep iş nereye kadar?
Ama annem gelsin bir an önce. Ben Onur'a hamilelik haberimi vereceğim. Ya destek olmanız lazım bana.
Kuzum sen hiç merak etme biz senin arkandayız. Sen hiç merak etme.
Ablacığım hiç endişe etme. Eniştem çok güzel bir şekilde karşılayacak bunu. Bak görürsün.
Ay.
Ya nasıl karşılayacak ya? Onurcuğum kusura bakma tatile gidemiyoruz. Çünkü hamileyim mi diyeceğim. Ben nasıl söyleyeceğim bunu?
Aman ablacığım işte dert edindiğin şeye bak ya.
Ay! Söylemeyeceksin tatlım. Koluna gireceksin. Haydi tatile gidiyoruz kocacığım diyeceksin.
Nasıl yani?
Anneciğim sen neredeydin Allah aşkına meraktan çatladık ya.
Sus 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 sus. Bunu almaya gittim. Bunu almaya, bunu.
O ne?
Sen oku.
Açsana hadi çatlatma.
Aa, ben de merak ettim vallahi.
Oku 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 oku.
Abla hadi aç.
Senin için aldım onu. Ben aldım ben.
Neymiş? Anlamıyorum ki ben şu an.
Şok şok şok.
Ya söylemeyecek.
Ne?
<laughs> Ya.
Ne bu gerçek mi?
Vallahi da gerçek, billahi da gerçek.
Yemin ederim. Hiçbir şey anlamadım.
Ay.
Anne!
Ama söyleyin.
Hamile!
E peki bu nasıl?
Sen de avcını yalıyorsun, sen de hamile değilsin.
Nasıl hamile değilim?
Yavrum testler karışmış. Test sonuçlarını daha doğrusu yazan adam yanlış yapmış.
Anneciğim sen nereden anladın peki benim böyle bir hamile falan oldum?
Şöyle anladım efendim. Annelik diye bir müessese var.
Kızım her halinden belliydi. İki şey olduğu zaman senin hemen gözlerin doluyordu. Hemen ağlıyordu. Bak şimdi melül melül bakıyorsun. Bunda da tık yok. Hele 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 dolaşıyor. Ya dedim bunda bir gariplik olmasın dedim. Gittim hastaneye, laboratuvarı ortalığı birbirine bir kattım. Eminim dedim falan. Ve şak benim dediğim çıktı.
Anne, anne sen var ya annelerin dibisin, dibi.
Öyle mi? Altın mı kaynamış? Dibe mi tutmuşum?
Yok anne ya.
Ben mezar miyim?
E hadi o zaman.
Hadi.
Sevgi çemberi.
Hamileyim.
Gördün mü? Şimdi böyle yapacağız. Hadi gel. Hadi gel, ağırlığa kattık seni de.
1, 2, 3. Sevgi çemberi.
Şimdi hesap ettin mi ne zaman doğacak? 7 ay, 7.
Anne Ocak.
Ay.
Ocak çocuğu olacak.
Sağlıklı olsun, sağlıklı olsun.
Annem çok istiyor.
Aa, el ayağı düzgün olsun. Geldik. Gel bakalım buraya bir tanem benim.
Bir şey olmuş.
Olan oldu Kurtuluş.
Bir şey yapmadım ben anne.
Yapmışsın. Elimde delil var.
Delil?
Ver. Ver Nilüfer okusun. Kendi gözleriyle görsün ne yaptığını.
Gene ne yaptım? Yavrum, benim yemin ediyorum ben bir şey yapmadım ha. Öyle belge falan... Test. Gebelik. Ha. Hamile diyor yavrum burada. Nünüm.
Hamileyim Kurtuluş.
Hamile misin?
Hamileyim.
Nünüm hamile misin?
Kaldırma, kaldırma.
Anne nünüm hamile.
Ay.
Kız.
Ay, ay. Kardeşin olacak. <laughs>
Kardeş geliyor.
Hadi bakalım.
Kız.
Kutla, tebrik et.
Gel bakayım. Oh.
Evet benim papatyamın ay kardeşi olacak. Çok güzel abla olacak benim güzel kızımın.
Hadi ben sizi yalnız bırakayım da mutlu son yapın. Hadi bay bay.
Sonunda.
Sonunda yavrum.
Onun. Ay benim güzel kızım. Güzel kızım. Hadi gel şöyle oturalım gel. Kurtuluş bak ne olmuş biliyor musun?
Ha, kaç aylıkmış yavrum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.